Defnece Lezzetler Mutfağımdan hepinize merhaba. Sibio sürekli keton ölçer cihazıyla bugün 9. günümü yaşıyorum. Sizinle birlikte bugün dünü değerlendirirken aynı zamanda bir ketojenik çorba hazırlayacağım. Ben bugünkü çorbamızda biraz Tay çorbası bu. Elimdeki malzemelerle yapıyorum. Orijinal çorba gibi tabii ki olmayacak ama gene de çok lezzetli bir çorba olacağını size söyleyebilirim. Ben evimde bugün Hindistan cevizi sütü, kreması, bunu konserve olarak alıyoruz. Ispanak, brokoli, birazcık mantar, bir diş kadar sarımsak, taze zencefilim yoktu, o yüzden biraz rende zencefil kullanacağım. Köri, kırmızı Tay köri sosu elimde vardı benim, yoksa normal köri kullanabilirsiniz. Ve de bizim buradaki hani pazar günü Gökova Slow Food Derneği'nin yerel üretici pazarına gitmiştik. Orada benim yan komşum, aynı zamanda ablamlar, onların aldığı Tay bir bayanla eşinin sattığı Tay acı sosum var. Onu da birazcık kullanacağım. Ve de birazcık donmuş karides kullanacağım bu çorbamız için. Bu çorbada, bu Tay çorbasında ben dökme demir kapta yapacağım. Bu arada dökme demir tencere kullanıyorsanız tencerenin sırrı tam ısındıktan sonra yemeklerinizde kullanmaya başlarsanız o zaman da tabanı yapışmaz oluyor. Böylece ne temizlemekle çok uğraşıyoruz ne de şey yapıyoruz. Dökme demir tencereler biraz ağır olmasına rağmen ben kullanmaktan çok hoşlanıyorum. <laughs> Yıllarca, geçtiğimiz 25 yıl içinde belki 10 yıl bana hediye olarak doğum günlerimde tencere almıştır. Bu tencere de o tencerelerden biri. Yemeğimizi yapmaya başlayalım. O arada da aynı zamanda ben dünü değerlendiririm size. Zeytinyağı almayı unutmuşum. Zeytinyağında birazcık zeytinyağını ısıttığım ocağıma ekledim. Evet, dünden itibaren tariflerimde tam makro ölçüleri kullanmıyorum. Çünkü normal evde yemek yaparken de ben her şeyi ölçmediğim için bundan sonra öyle devam ediyorum. Bunun sonuçlarını da size paylaşırım. Bir diş sarımsağımı ekledim. Bu arada sarımsağım pişerken mantarlarımı, sebzelerimi küçük küçük doğrayacağım. Önce mantarı ekliyorum çünkü mantarı kavururken tuz eklemeyeceğim. Tuz eklersem mantar tam pişmiyor. Daha sonra mantarlar kavrulduktan sonra Sırasıyla diğer sebzelerimi ve diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Ketojenik açıdan bu çorbayı yaparken dünü değerlendirecek olursam, dün şaşırtıcı bir şekilde ben çok düşük karbonhidratlı beslendiğimi düşünüyordum. Tenceremi büyük ocakta ısıttım ama henüz bu ocakta yeterince ısınmamış. Ben dün yeterince düşük karbonhidrat beslendiğimi düşünüyordum. Hatta artık makrolarımı saymayacağım da demiştim. Sabah öğünümde ilk olarak bir tane sıfır karbonhidrat ekmeği, bir balıklı bir gün evvelden kalan sandviç hazırladım. Bunun içine çok merak ettiğim 2 parça pancar turşusuyla lahana turşusu da ekledim ama bunlar benim ketosisim üzerinde etki sahip olmadı. Zaten öyle bekliyordum. Yani ben karbonhidrat tüketeceksem sebzelerden, eğer yüksek karbonhidratlı sebzelerse bunları küçük olarak hayatıma ekleyebileceğimi gördüm bu 2 haftalık deney boyunca. <laughs> Daha sonra eşim kalktığında kendi tostunu hazırlarken peynir çok güzel koktu. O yüzden biraz peynir erittim. Bu peynire de içine bir gün evvel hazırladığım hindi salamdan bir dilim, tavuk salamdan bir dilim koydum. Tavuk salamla küçük bir keto taco yedim. Dün hava bizim burada çok güzeldi. Öğlen yemeğinde lazanya hazırladıktan sonra denize girmeye gittik. Şimdi bu lazanyadan bahsetmek istiyorum. Bu lazanyanın videosunu da eklemiştim daha önce, tariflerime de eklemiştim zaten. Instagram'da da detaylı olarak yapılışı geçen sene bu zamanlardan varmış. Lazanyada bahçede, dün bahsetmiştim eğer seyredebilmişseniz, bahçede yetişen kabağımızı kullanmıştım. Bu kabağın işte yazın çıktı ama kış kabağı diye çok sevindik, zevkle kullanıyordum. Dün tükettiğim neredeyse bütün karbonhidrat bu kabaktan geliyordu. Hatta 3 çeşit lazanyayı karıştırdım. Kabak lazanyanın 1/4'ünü kadar yedim. Ama diğer lazanyalara da biraz sebzesini arttırmak için kabak olarak eklemiştim. Ama bu kabak beni çok şaşırttı. Meğersem bizim kabak <laughs> masum yeşil bildiğimiz kabak gibi değilmiş. Kendisi karbonhidratı yüksek, nişastalı bir kabak olduğunu deneyimle öğrenmiş oldum. Çünkü gün içinde keton seviyelerim hakikaten normal olacağından çok daha düşüktü. Hiç ketosisten çıkmadım ama 0.5'in altında gezdi gün çoğunda. Evet, ocağım ısındı. Mantarın üzerine doğradığım bir avuç ıspanağı ekledim. Şimdi bu çorbanın orijinalinde bu kadar sebze olmayabilir. Ben hani her şeyi bir kere yemek için, yani bu çorbada azıcık azıcık, sonuçta 3 porsiyon da 4 porsiyon çorba çıkacak. Bir avuç brokoli, bir avuç ıspanak, biraz mantarla besin değerini kendime göre arttırmaya çalışıyorum sebzelerimi.
Bu arada brokoli gibi sebzelerimizi ne kadar doğrayıp bekleyip kullanırsak besin değerleri biraz daha açığa çıkıyor. Dündeki şeyden bahsediyordum. Dün büyük bir ihtimalle o kabak yerine patates yeseydim de karbonhidrat değerlerim aynı kalabilirdi. Yani beni aslında şaşırtan bir sonuçla karşılaştık dün. Olsun, bunu da görmüş oldum. Çok iyi oldu. Kabağı kabak tatlısı olarak gelenlere ve eşime yedirmeye karar verdim. Ben bir daha o kabağı ağzıma koyacağımı zannetmiyorum lazanya bittikten sonra. Tabii o lazanyaları bitiririm de. Dün 28 Aralık günü çok bizim burada güneşli bir gündü. Bizim eniştemle gelenek gibi her senenin sonunda ya da sene başında denize girmeye çalışırız. Dün öyle bir gündü ve Akyaka'ya gittik. Akyaka'da koyun bir ucundan bir ucuna güzel bir yüzme yaptık. Bir yarım saat kadar yüzmüşüzdür. Ondan sonra kışlıklarımızı giyip gün batımıyla birlikte güneşi batırdık. Kahvemiz eşliğinde, hatta sonra biraz da soda içtik. Çok keyifli bir gündü. Dediğim gibi ketosis olarak bayağı düşüktü. Yani ben son öğünümü saat 2'de o lazanyalarla yapmıştım. Şimdi konuşurken bir yandan karideslerimi de ekliyorum. Karideslerimi bölmeyeceğim çünkü herkese birkaç tane düşer bu çorbayı yerken. Ben dediğim gibi normalde çok hareketli bir hayatım olduğu söylenemez. Şimdi bahsedebilirim. Bir de bu yemek ve mutfak haricinde kendime geçtiğimiz sene içinde yeni bir hobi yaptım. Artık dikiş makinesinin başında çok fazla zaman geçiriyorum. O yüzden oturuyorum. Bana kalırsa normal hayatım devam ederken çok hareket etmediğim zaman, fiziksel bir aktivite yapmadığımda keton seviyelerim 0.5 civarında oluyor. Hani bu da ben hiç kendimi aç hissetmiyorum, iyi hissediyorum. O yüzden de demek ki benim için yeterli bir seviye diye düşünüyorum. Şimdi sebzelerimi ekledim. Karidesimi de koyduktan sonra tat verecek olarak detaylarımı biraz ekleyeceğim. Biraz taze zencefilim olmadığı için rende kuru zencefil ekliyorum çorbama. Hatta en son bu eklediklerimi şimdi ekliyorum ama sonunda tekrar tadıp hani ağız tadıma göre bir daha değerlendirebilirim. Biraz daha zencefil ekleyebilirim. Limon suyu ekleyeceğim ama aynı zamanda limon kabuğu da ekleyip onun verdiği aroma çok hoşuma gidiyor. Limon kabuğu rendesi ekliyorum. Hiç tuz koymadım da tuzu birazdan ekleyeceğim.
Evet, limon kabuğu rendemi de ekledim. Bir karıştırıyorum çorbamı. Daha çorba diyemeyiz. Daha kuru malzemelerimi, ham malzemelerimi karıştırıyorum. Bu Thai sosu da Tayland'dan hediye gelmişti. Bugüne kısmetmiş. Böyle çok azı yeterli oluyor. Yani acı sos sonuçta bunlar. O yüzden kendi ağız tadınıza göre şey yapabilirsiniz. Hani elinizde bu sos yoksa biraz köri, biraz acı biber salçasıyla da bu normalde bu tarifte kırmızı köri sosu kullanılıyor. O sosu Tayland'dan bize gelmişti. Elimde olduğu için kullanıyorum. Yoksa bizim biber salçamızla da kendi ağız tadınıza uygun haline yapabilirsiniz çorbanın. Birazcık bahsettiğim pazar günü aldığımız acıdan yağı ekliyorum. Ha, pardon. Bu tarifin olmazsa olmazlarından umami lezzet katan fish sos, balık sosunu ekliyorum. Balık sosu adı balık ama balık tadı vermiyor. Yani bu bir değişik bir lezzet veriyor. Ben evde bu malzemeler olduğu için kullanıyorum. Siz bu çorbayı kendi ketojenik beslenmenize, oh, çok güzel kokuyor, uygun bir hale getirebilirsiniz tabii ki. Evet. Sebzelerim olurken bir teneke Hindistan cevizi kreması sütü karışımını kullanıyorum. Şimdi bu, eğer kavanozun tamamını kullanmayacak olsaydım, tenekenin tamamını kullanmayacak olsaydım, üzerinde kreması altında suyu oluyor. Onu karıştırıp öyle kullanırdım. Yoksa üstten kullanırsam sadece altında Hindistan cevizi sütü kalacaktı. Ben öyle olmasını istemiyorum ama şimdi hepsini kullandığım için böyle bir derdim olmadı. Evet, Hindistan cevizi kremamı da kattım. Ha, dünkü keton seviyelerim bu kadar düşük olunca bugün gene aman dedim ben normal paşa paşa diğer yapacaklarını şunu bunu yeme. O lazanyalarıma da bir gün ara verdim. Sabah ama bunu yarın anlatacaktım. Şimdi söylememek lazım. Neyse, bugün standart bir ketojenik günümü tekrar yaşıyorum. Biraz daha köri sosundan ekleyeceğim. Evet.
Evet. Şimdi kremamı erittikten sonra bir yarım kap ölçüsü, yarım litre kadar normal su da ekliyorum. Bahçeden limonlarımızdan bir limon suyu. Limonun çekirdeğini elimde tutup daha sonra atıyorum. Limonumu da ekledim. Evet. Tuzumu da ekledikten sonra kaşık alıyorum. Çorbama bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip yaklaşık çorbam hazır oldu. Bir tadacağım. Baharatı ve bayağı acı bir çorba oldu. Bu kırmızı körinin kendi acısından dolayı harika. Şimdi çorbayı kısık ateşe alacağım. Bir yarım saat kadar her şey özleşene kadar pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra servis yaparken size fotoğrafını gösteririm. Dediğim gibi dünün benim için kazanımı harika bir gün geçirmenin haricinde kabak, bahçe kabağını, her kabağın aynı olmadığını, <laughs> her kabağa aynı muameleyi yapmamam gerektiğini öğrendim. O yüzden gene ketosisten çıkmadım. Hani çok değer verdiğim, çok sevdiğim bir şey olsaydı herhalde o kabağı yemeye devam ederdim. Ama benim için çok da önemli bir şey değil. Güzelim kış sebzelerim, yeşil yapraklılarım varken onu hayatımda tutmama gerek olmadığını öğrendim. Evet, çoğu bitti, azı kaldı. Hem yılı kapıyoruz hem de neredeyse bu testi kapamak üzereyiz, deneyi kapamak üzereyiz. Ben bu önümüzdeki 5 günde daha size tariflerimle bir önceki günleri değerlendirmeye, daha sonra da 14 günlük bütün bu süreci değerlendirmeye devam edeceğim. Umarım seyretmeye devam edersiniz. Görüşmek üzere. Çorbamız hazır. Ev Tay restoranı gibi kokuyor. Normal şartlarda üzerine Tay fesleğeni gerekse de ben bahçemizdeki elimizde olan fesleğenimi ekliyorum. Şimdi öğün olarak bu çorbamı keyifle içeceğim. Görüşmek üzere.